Bu video oyun konsollarının nasıl bağlandığını gösterir. PS5 ve PS4 gibi. Oyun konsolu HDMI çıkıştan HDMI kablosunu TV HDMI girişe takın. Oyun konsolu TV'ye bağlanır bağlanmaz bir açılır pencere menüsü görüntülenecektir. Bu menü görüntülenmediği takdirde, Home Launcher'a gidebilir ve konsol seçeneği üzerine tıklayabilirsiniz. Ya da sihirli kumanda üzerindeki giriş düğmesine basın. Ve PS4 oyun konsolu logosu ve adını gösteren HDMI girişini seçin. WebOS 6.0 TV, oyun deneyiminizi bir adım ileri taşımak için bir entegre oyun optimize ediciye sahiptir. Bu özelliği etkinleştirmek için bir kez ayarlara tıklayın ve oyun paneli otomatik olarak açılacak. Bu şekilde menüyü otomatik olarak oyun panelinden ayarlayabilirsiniz. Daha fazla ayar ve düzenleme için oyun optimize edici üzerine tıklayın. Oyun paneli açılmadığı takdirde, ayarlara tıklayın ve oyun optimize edici ayarlarını seçin. Oyunların daha gerçekçi şekilde keyfini çıkarmak için çeşitli özellikleri ayarlamak amacıyla ayarlar altında oyun optimize edici seçeneğini seçin. Üst çubuktan oyun optimize ediciyi etkinleştirebilir ya da devre dışı bırakabilirsiniz. Oyun türü ayarı, kendi oyun türü için en uygun resim modunu seçmemize yardımcı olacak. Oyun türüne dayalı olarak listelerden uygun resim modunu seçebilirsiniz. Siyah dengeleyici ayarı, sol ve sağ okları kullanarak oyun ekranındaki karanlık sahnelerde daha iyi kalite elde etmek üzere görünürlüğü ayarlayabilir. Beyaz dengeleyici ayarı, sol ve sağ okları kullanarak oyun ekranındaki parlak sahnelerde daha iyi kalite elde etmek üzere görünürlüğü ayarlayabilir. OLED Motion Pro ayarı yüksek tempolu oyunlarda görüntü kalitesini optimize eder. OLED Motion Pro açıldığı takdirde ayarlar TruMotion üzerinde olacak. Ayarlar arasında gezinebilir ve en iyi görüntü kalitesi seçeneğini seçebilirsiniz. Mavi ışığı azaltma ayarı, mavi ışık nedeniyle göz yorgunluğunu önlemek amacıyla renk sıcaklığını otomatik olarak ayarlamanızı sağlar. En iyi mavi ışık azaltma seviyesini seçebilirsiniz.
Oyun paneli anahtar açma, kapatma düğmesine tıklayarak, ayarı etkinleştirebilir ya da devreden çıkarabilirsiniz. AI oyun sesi ayarını etkinleştirdiğinizde otomatik olarak en iyi ses ayarı ve 3 boyutlu surround türünü bulacak. VRR ve GSYNC ayarları, NVIDIA'nın uyum sağlayıcı senkronizasyonunu destekler. Çatlamalar ve ekran donmalarını azaltmak için resim sayısını ayarlayabilirsiniz. AMD FreeSync Premium, AMD'nin uyum sağlayıcı senkronizasyonunu destekler. Çatlamalar ve ekran donmalarını azaltmak için resim sayısını ayarlayabilirsiniz. Karanlık alanlar ince ayar ayarı, giriş ayarı etkinleştirildiğinde, oyun ekranının karanlık bölümünün parlaklığını ayarlamanızı sağlar. Menü rengi ayarı ile, oyun optimize edicinin ve oyun panelinin menü rengini değiştirebilirsiniz. Kullanıcı kılavuzu ayarında, tüm oyun optimize edici ayarları için ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz.